Herkese merhabalar arkadaşlar. İyi çalışmalar. Soru çözüm gruplarında karşılaştığım güzel bir integral sorusunu sizler için yorumlamak istedim. Hemen birlikte çözümüne başlayalım. Soruda bize gerçel sayılar kümesinde türevlenebilen bir f fonksiyonu için f sıfırın f bire eşit olduğu ve f'in türevi birin ona eşit olduğu söylenmiş. Daha sonra g fonksiyonunu f'e bağlı bir şekilde yazmışız. Bize de g bir eksi g sıfır farkı soruluyor. Şimdi bizim buradaki farkı bulabilmemiz için öncelikle g fonksiyonunu bir bulmamız gerekiyor. Bunun için de integrali çözmemiz gerekiyor. Bu integrali çözerken de e, içerideki ifade bir şeyin türevine benzemediği için e, ben buna bir şeyler ekleyip farklı türlü çözmeye çalışacağım. Buradaki ifadeyi çarpımın türevine benzetmeye çalışacağız. Şimdi çarpımın türevinde ne geliyordu? Birincinin türevi çarpı ikinci, daha sonra ilki aynı yazılıyordu. İkincinin türevi geliyordu. Yani burada ikinci dediğim ifade aslında f'in türevi x olmalı ki tekrar türevi gelsin. O zaman ben buradaki ifadeyi x çarpı f'in türevi x'in türevine benzetebilirim. Şimdi biz öncelikle buradaki ifadenin türevini bir alalım. Daha sonra integralin içindekini de buna benzetmeye çalışacağız. Bunun türevini alırken birincinin türevi bir çarpı ikinci yaparsak f'in türevi x gelir. Artı birinci aynı, ikincinin türevi dedik. F'in ikinci türevi x geldi. Şimdi baktığımız zaman x çarpı f'in ikinci türevini elde ettik. Yanında bir de f'in türevi x olsa bu neyin integ ya da bu integralin sonucu nedir diyecektik. X çarpı f'in türevi x'tir diyecektik. O yüzden ben buradaki integralin içine bir tane f'in türevi x ekledim. Bir tane de çıkarttım. Değişen bir şey olmasın diye. Daha sonra bunu bir yazalım şöyle. İntegralin içinde x çarpı f'in ikinci türevi x artı fx geldi. Bir de eksi fx varmış. Hatta bunlar türevleriydi. Yanlış yazmayalım. Şimdi ben şuradaki ifadeye baktığım zaman bu neyin türeviydi? X çarpı f'in türevi x'in türeviydi. Dolayısıyla x çarpı f'in türevi x şeklinde çıktı integralden. Daha sonra şuradaki ifadede zaten direkt f'in türevi x olduğundan fx olarak çıkması lazım integralden. Bir de artı c sabitimiz olsun burada. G fonksiyonunu biz bu şekilde bulmuş olduk. Daha sonra g bir eksi g sıfır farkı bize sorulmuş. G bir eksi g sıfırı da nasıl hesaplayacağız? Hemen yerlerine yazalım burada. G bir eksi g sıfır diyelim. G bir için x gördüğüm yere bir yazacağım. Burası bir çarpı f'in türevi birden f'in türevi bir oldu. Eksi burası f bir oldu.
artı c geldi. Daha sonra eksi dedik, g sıfır yazalım şimdi. X yerine sıfır yazarsam bu kısım sıfırlandı. Buraları yazarsak eksi f sıfır artı c geldi. Bunu da hesaplarsak f'in türevi bir zaten neydi burada? ondu. Daha sonra eksi f bir artı c, eksiyi de dağıtırsak artı f sıfır eksi c gelir. Artı c ile eksi c birbirini götürür. Daha sonra ben burada f sıfırın da f bire eşit olduğunu biliyorum. O yüzden biri eksili biri artılı. Bunlar yine birbirine götürecek. Cevap da buradan kaç çıkacak? on çıkacak.